Allah helal olsun Murat. 18 Şubat 2021. Murat ilk atışta bir jiklen güzel bir balık geliyor. Bakalım neymiş. Geçen sene de buradan almıştı bir tane çok güzel bir vuruş. Geldi mi? Haydi Murat.
Levrek büyük ihtimal.
Daha çok liçeye benziyor.
Levrek değil ya.
Çok güçlü.
Evet. İki tane zargana saldık. Bak zarganalar boş çıktı.
Abi sana ne dedim gelince ben hatırladın mı?
He, atar atmaz dedi burada.
Bu bölgede vuruyor dedim.
Ben de oradan ben
Buraya yapar dedi Murat. Geldiği gibi. Bir de sistem ediyordu. Her aldığım balıkta da kamera yok. Denk geldi. Hadi bakalım.
sola kaydırma, taş var, demir var orada.
18 Şubat 2021.
Şey olmaz ya.
Kuşadası. At çek lan. Ne o diyelim.
Bayağı iyi yalnız balık ha.
He güzel.
Veysi aldı. Veysi senki de aldı.
Görün. Aldı mı? Aldı mı Hasan abi?
Sen kepçeye bırak. Geldi zaten.
Aldı mı?
Dediğim gibi abi gördün mü ne?
Evet. Hiç yap.
Abi dedi bu takılmasın ona.
Şimdi de takılmış olabilir. Veysi buna takılmış olabilir mi? Yok.
O tarafa gitmedi pek ama.
O tarafa gitmedi.
Ya yandan girmiş ha.
Yandan geliyor işte.
Gösteresin bunu.
Ha?
Çatal kuyruk.
Kepçede.
Dedim ya liça diye ben anladım zaten.
Ha. Yok mu sizinkiler?
Almış da durmuş bir daha.
Allah Allah.
Parçaladı onu büyük ihtimal.
Parçaladı. Hadi bakalım. Demek saldırırken.
Dedim ya sana alacak diye.
Oh tamam, kepçeledik. Evet arkadaşlar. Şimdi size takımı gösterelim. Küçük bir jig. Ne Murat bunun adı jigin?
Bu Savager şey
Çatal kuyruk abi.
Ha.
abi. Savager'ın şeyi. Jigi.
Savaşın jigi. Evet. Biraz çatal koyuyor.
Zebra Glow.
Zebra. Ha bende var aslında. Şu yok, zebrası yok. Neyse herkese iyi seyirler. Güzel bir av oldu. Çoktandır video çekemiyorduk.